Tamam, videoya başlamadan önce bir şey söylemem gerek. Şu an izleyeceğim videoda Spider-Man No Way Home spoiler'ı duyacaksın. Evet, Spider-Man No Way Home'u izledim. Hem de vizyona girdiği ilk gün ilk seansına gidip izledim. O yüzden kimse bizim örümcek adam sevdamızı sorgulamasın.
Biz kendilerine diyoruz ki size önce sıkar sonra içeriz.
Normalde film izlerken yönetmen bunu nasıl çekmiş, oyuncu nasıl oynamış falan diye dikkat ederek izlerim. No Way Home'u izlerken bunların hiçbirisi umurumda değildi. Çünkü aklımda tek bir soru vardı. 3 Spider-Man de aynı filmde olacak mıydı? Yani mantıklı düşünürsek olmalıydı. Çünkü eski filmlerdeki kötü adamları getirmişsin. Ya Spider-Man'leri getirmemek gibi bir aptallık yapmazlar diyordum kendi kendime. Ama mantıklı düşünürsek de Andrew ve Tobey Sony'den pek de iyi ayrılmamışlardı. Ayrıca Andrew'in oynamıyorum, yokum, Kur'an'a el basarım ki oynamadım falan demesi bana inandırıcı gelmişti. Aklımdaki bu sorunun cevabını bulabilmek için de film izlemeye devam ettim. Ve sana şunu söyleyebilirim ki sinemada izlerken o portallı malum sahnede ilk açtığım kasadan bıçak çıkmış gibi sevindim. İnanamıyorum! Evet, bu olmuştu. Sonunda beklediğim şey olmuştu. Çocukluğumdaki Spider-Man ve genç kızların sevgilisi olan, benimse Tobey'li Spider-Man senin yüzünden çekilmedi hü dediğim Spider-Man.
I hope you get an illness and then get hit by a car and die.
Oğlum aslında bu da fena Spider-Man değil he dediğim Spider-Man aynı filmdeydi.
Oh my God! Wow!
Ama Marvel ve Sony bu film için Andrew ve Tobey'i çok zor getirdiyse eğer başına büyük bir bela aldı. Bunlar bir araya geldilerse bir daha gelebilirler.
If I were a rich man,
Ama her neyse. Benim bu videoda bahsedeceğim asıl şey No Way Home değil.
Pizza time.
Asıl bahsedeceğim şey İlk önce biraz fragmandan bahsedelim. Miles ve Gwen ilk filme göre artık büyümüş. İlk filmden sonra aradan kaç yıl geçti bilmiyoruz ama.
Hey!
Are these your drawings?
What? No, no.
Oh, they're good.
Fragmanda bize filmin kötüsünün 2099 yılındaki Spider-Man olan Miguel O'Hara olduğu izlenimi verilmek istenmiş. Ama yani o da bir Spider-Man olduğu için kötü olma ihtimali yok bence. Ne aradığına dair bir ipucu da yok açıkçası fragmanda. Ama pek de popüler olmayan ve pek de sevilmeyen Spider-Man Edge of Time oyununu duyduysanız eğer, orada Peter Parker'ın bir evil versiyonu vardı. Peter Parker ve Miguel farklı evrenlerden aynı ortak düşmanı alt etmek için uğraşıyordu falan.
Bu filmde de belki de Miguel evrenler arası dolaşarak tek tek her Spider-Man'i arayarak Evil Peter Parker'ı bulmak istiyor olabilir. Bu filmi hype'lanma sebebim de ilk filmini çok beğenmiş olmam aslında. Animasyon tarzı, birden çok Spider-Man olması, filmdeki Peter B. Parker'ın Tobey'nin Spider-Man'in devam hali olma olasılığı gibi detaylar yüzünden filmi aşırı beğenmiştim. Tek bir Spider-Man yerine birden çok Spider-Man anlatırken hiç zorluk çekmiyordu film ayrıca. Bize her Spider-Man tek tek tanıttı ve sevdirdi. Ayrıca konusu sürükleyiciydi, filmdeki şakalar da kaliteliydi.
Were you followed?
No, I don't think so.
Belki başka bir videomda o filmi de bol bol övdüğüm bir inceleme videosu çekebilirim. Özetle ben bu fragmandan pek bir şey yakalayamadım. Ama ilk filmde beğendiğim animasyon tarzını ve şakaları bu filmde de bol bol göreceğiz gibi. Ama sen yine de fazla hype'lamamaya çalış. Çünkü biliyorsun ki hype bizim düşmanımız. Ha bu arada videomu beğendiysen falan
See this in 3D. All lights out for me. All lights out for me. Lightning strikes the beat. 80 degrees. Warm it up for me.